Ya bu duman da ne böyle?
Ay yangın mı çıktı yoksa?
İşte keyif bu abicim ya.
Çok fena kokuyor.
Şimdiden ağzımın suyu aktı.
Aa, Şoker ne yapıyorsun?
Ne garip bir şey bu.
Siz anlamazsınız. Mangal bu mangal. Dünyadaki insanların en büyük keyiflerinden birisi.
Çok kötü kokuyor ama.
Oh, mis gibi koktu.
Ne yapıyor bu?
Şoker ne yapıyorsun sen öyle?
Yemek yiyorum. Ne yapacağım? Alın bir parça da size vereyim. Koktu.
Ay iğrenç.
Çok iğrenç.
Aman siz ağzınızın tadını nereden bileceksiniz? Varsa yoksa oyun. Kulina hepinizi serseme çevirmiş.
Boşuna uğraşma Şoker. Bizi Kulina'ya karşı kışkırtamayacaksın.
Boşuna uğraşma Şoker. Bizi Kulina'ya karşı kışkırtamayacaksın. Heh, çok da umurumdaydı. Heh. Güle güle gidin. Heh. Vay be. Çok güzel olmuş. Aslında şimdi şunun yanına bir kadeh de. Neyse. Şansımı fazla zorlamayayım.
Ay bütün gece tuhaf tuhaf kabuslar gördüm. Kütüphaneye gidip rüya tabirleri kitabına baksam mı acaba?
Kalk! Benim korkmak için kabus görmeme gerek yok. Sana bakmam yetiyor.
Aman zevzek sus sen de. Ayol bu koku da ne böyle? Ay bir yer mi yanıyor yoksa? Ay hemen gidip bakayım bari.
Elim kolum bağlandı.
Şoker ne yapıyorsun burada?
Ay, anneciğim canavar!
Bana bak, benim canımı sıkma, bu ne hal?
Ha, ne var canım? Bu da mı yasak? Ne güzel mangalımı yaktım, keyfime bakıyorum. İstersen sana da yapayım bir çeyrek.
Saçmalama. Sen artık iyice şaşırdın.
Şurada bir mangal keyfimiz var. Onu da burnumdan getirdin yani Kulina.
Şoker, burası bunun için uygun bir yer değil. Anlamıyor musun? Hemen kaldır şunu.
Hayır efendim. Toplamıyorum. Kaldırmıyorum. Zabıta mısın sen?
Bana bak Şoker, daha fazla sinirlerimi bozma benim.
Aman aman çok korktum.
Ha ha ha, iyi bakalım, bunu sen istedin.
Ay!
Oh!
Ay! Seni var ya seni.
Oh, pek güzel oldu.
Yandım. Yandım. Şu hale bak. Bu kadın iyice delirdi. Beni göz göre göre kızartacaktı neredeyse. Luna.
Ah Şoker, aşkım.
Lan olamaz. Hayal görüyorum herhalde.
Hayır, hayal falan görmüyorsun. Oy, ay ne kadar da sevimlisin, hiç değişmemişsin maymunum benim. Oy, ah.
Senin ne işin var burada?
Geri döndüm maymunum.
Yeter. Çekil şuradan.
Ama neden böyle yapıyorsun Şoker? Yoksa beni gördüğüne sevinmedin mi?
Sevinmedim tabii. Niye sevinecekmişim?
Aşk olsun. Oysa ben seni görmek için buraya dönmüştüm.
Bana ne? Dönmeseydin. Beni yüzüstü bırakıp giderken hiç acımadın ama.
<laughs> Ay sen bana küs müsün tatlı maymunum?
Yapma. Çek şu elini. Ayrıca niye küs olacakmışım? Seni çoktan unuttum bile. Pardon, neydi sizin isminiz?
Lona. Senin Lona.
Luna, senin Luna. Rahat bırak beni.
Aa, ayıp ama Şoker. Hiç yakışıyor mu sana öyle çocuk gibi küsmek?
Küs falan değilim. Seninle ilgilenmiyorum artık o kadar. Yalancı seni.
Ne olmuş benim sevimli maymunuma? Hadi söyle bakayım hadi.
Ne olacak? Kulina denen o kadın beni ateşte pişirmeye kalktı.
Ay inanmıyorum. Getir bakayım neren acıyor. Burası mı? Aa. Geçti mi? Başka neresi?
Burası.
Oo. Başka?
Burası.
Ay bu annem de çok insafsız. Sana bunu nasıl yaptı inanamıyorum.
Daha neler yapıyor bir bilsen.
Kıyamam ben sana tatlı maymunum. Oo, oo, oo. <laughs> Asma artık şu suratını lütfen Şoker.
Ne yapmamı bekliyorsun? Sana çok kızgınım. Beni hiç düşünmedin. Haber vermeden çekip gittin.
Aman aman aman. Benim minik maymunum nasıl da kızmış bana.
Ben artık eski Şoker değilim. Çok değiştim. Beni böyle kandıramazsın. Güya benim için dönmüşsün. Ne oldu? Birlikte kaçtığın o sirkin yakışıklı akrobatı artık sana yüz vermiyor mu yoksa?
Ama Şoker sen bir oyuncaktın. Biliyorsun oyuncaklara aşık olamaz. <laughs> O yüzden o kravatla kaçtım.
Ha, sana söylediğim gibi Luna, insan olma iksirini içtim. Bir yıl sonra Nana insan olamazsa, ki olamayacak, ben gerçek bir insan olacağım. Yani artık duygularım var.
İyi de ben bunu nereden bilebilirdim? Of tamam tamam. Eğer rahatlayacaksan vur bana. Hadi vur vur vur.
Hı, saçmalama, bunu yapamam.
İyi o zaman. Annem nasıl?
Nasıl olacak? Sen gittikten sonra uğraşacak kimse kalmadığı için kafayı bana taktı.
<laughs> Aman sen de rahat durmuyorsundur.
Yok canım, bir şey yapmıyorum. Hele senin yaptıklarından sonra benimkiler çocuk oyuncağı kalır.
<laughs> Bana hala kızgın mı sence?
Büyük bir ihtimalle.
<laughs>
Hadi gidip ona sürpriz yapalım.
Uf, bir dakika acele etme. Beni görünce ne yapacağını bilmiyorum. Daha buna hazır değilim.
Ama eninde sonunda görecek seni.
Tamam tamam, şimdi boş ver. Sen ne yapıyorsun anlatsana.
İşte anlattığım gibi. Sen gittikten sonra çok şey değişti.
Hı hı.
Bir ayağım dünyada artık. Nana'yı hatırlıyorsun değil mi?
Ay şu annemin bayıldığı iyi kalpli bez bebek öyle değil mi?
Evet, ta kendisi. İşte 100. doğum gününde insan olup dünyada yaşamayı diledi. Onunla uğraşıp duruyorum işte.
Başarabilecek mi insan olmayı?
Hayır, başaramayacak. Onun yerine ben insan olacağım. Ve ikimiz beraber dünyada yaşayacağız. Ne dersin?
<laughs> Harika olur, harika. <laughs>
Ha. Nana'nın insan olmasını engellemek için kurduğum bütün planları annem bozuyor. Ona engel olmamız lazım.
Sen orasını bana bırak.
Özlemişim seni biliyor musun?
<laughs>
Hiç kimse senin kadar beni eğlendiremez.
Beni de senin kadar. <laughs>
Şu yakışıklı akrobatı saymazsak tabii.
Aman onu unuttum bile.
Güzel. Çünkü insan olma iksirini içtiğimden olacak. Sana bakınca kalbim çok hızlı çarpıyor.
<laughs> Maymun seni maymun. <laughs>
<laughs> Gel. Gel.
<laughs> Ay bu saçma sapan danslarımızı bile özlemişim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben de.
Ay,
<laughs> Bir tarafıma bir şey olmadan dünyaya gitsem iyi olacak. Yapılacak çok işim var. Hadi sen de gel.
Önce annemle konuşmam gerek. Sen git.
Peki.
Ay hiç değişmemiş. Maymunum. <laughs>